Toyota Corolla Cross aracımıza VIOFO marka üçlü araç yol kayıt kamera uygulaması yaptık. Bu üründen ben satmıyorum. Müşteri kendi alır gelir, biz montaj yaparız. Arka kamerayı ışığın önüne gelmesin diye kenara koyduk. 4K 229 Pro 3 kameralı bu. Araç içi kamerası da var. Evet, gayet güzel bir uygulama oldu. Kablolamayı gizledik. Üçüncü kamera burada. Cihazımızın bulunduğu yer burası. Buradan görüntüleri değiştiriyorum. Ön, araç içi ve arka. Evet. Kabloları gizledik. Gayet güzel bir uygulama oldu. Şoförün önüne gelmesin diye dikiz aynasının arkasına mümkün olduğu kadar adapte ediyoruz. Park halinde çalışma özelliği yok. Sırf araba çalıştırınca çalışan model bu. İş yerimizde bu uygulamaların yapıyoruz. Siz de kendi ürününüzü alıp gelip bize montaj yaptırabilirsiniz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.